Olayımız şu. Şurada su kaynatıyoruz. Sonra sarımsak dövüyoruz. Şimdi ilk aşamasını gösteriyorum. Tarifimiz devam edecek. Şimdi bunu koyuyoruz. Bir buçuk bardak su. Arkadan beş tane sarımsağı güzelce dövüp içine atıyoruz. İyice de içini temizliyoruz. Sonra kaynatmaya başlıyoruz. Ağzını kapatarak. Tarifine devam ediyorum. Bir buçuk bardak suda beş sarımsak ezip kaynattık. Yaklaşık on dakika kaynattık. Bu arada suyu da biraz uçmuş. Artık uçacak galiba. Ondan sonra bir aşağı yukarıda bir yarım bardak ya da bir bardak, asıl bardak biraz büyük. Bir bardak sütü de içine koyuyorum. Şimdi biraz da böyle kaynayacak. Karıştırdım. Evet. Ve sütü koyduktan hemen sonra da bir tatlı kaşığı, buraya öyle, o şekilde ölçtüm, zencefil tozunu içine bocalıyorum.
Ve bu üzerinize koronaya yakalanmayacaksınız. Yok Çin'den aşı gelecek, yok yerli aşı gelecek, yok o Pfizer'ın Türklerin bulduğu, Alman Pfizer'ın sattığı aşıdan gelecek. Onu zaten bulamayız. Çinliyle de idare edersek gözümüz çekik olur falan filan dertleri bitiyor. Yerli aşıya güvenmeme derdi de bitiyor. Bu özbeöz Türk usulü korona zırhı. Bununla birlikte ne korona yakalanırsınız, yakalandıysanız da geçirmenize yardımcı olur.